Rüyada cinsel ilişkiye girmek ne anlama gelir? Rüyada cinsel ilişkiye girmek kişinin tüm hayallerinin gerçek olmasına delalet eder. Rüyada tanımadığı bir kişiyle cinsel ilişkiye girmek sıkıntı verecek olaylar yaşamaya delalet eder. Ayrıca cinsel ilişki kişinin hayatta kazanacağı başarılara, zaferlere, kazanımlara delalet eder. Rüyada bir rakibiyle veya düşmanıyla cinsel ilişkiye girmek, ezici bir galibiyet elde etmeye, ters olarak ilişkiye girdiğini görmek, hayal kırıklığı yaşamaya, üzülecek ve hedeflerine ulaşamayacağına, aynı zamanda bu kişinin maddi kayıpları olacağına, malının eksileceğine işaret eder. Rüyada cinsel ilişki gören kişi eğer bir erkekse gerçekleştirmek istediği işlerini gerçekleştireceğine, eğer rüya gören kadınsa o halde kötü bir dönem geçireceğine fakat sağduyulu olduğu takdirde bu dönemi en hafif şekilde atlatabileceğine işaret eder. Rüyada cinsel ilişki yaşamak ise kendi hanımı, kocası, kız arkadaşı ya da erkek arkadaşıyla cinsel ilişki yaşadığını görürse güzel olaylar yaşayacağına, keyfin yerine geleceğine, başka biriyle cinsel ilişki yaşadığını görürse yapacağı bir hata sebebiyle insanların kafasındaki iyi olan yerini kaybedeceğine, sıkıntıya düşmeye delalet eder. Rüyada cinsel organ görmek ise mala, mülke ve zenginliğe işaret eder. Rüyada kendi eşiyle cinsel ilişki yaşaması ise işlerinin açılıp kazancının artmasına, başka biriyle cinsel ilişki yaşama, olumsuz olaylar yaşamaya, sıkıntı çekmeye delalet eder. Rüyada bir erkek cinsel ilişki görürse ticaret hayatında başarılı olacağına işaret eder. Eğer rüyada bir kadın cinsel ilişki görürse kolay atlatacağı ama yine kendisine mutsuzluk ve üzüntü verecek bir takım olaylara da işaret eder. Rüyada cinsel ilişki görmek, kişinin helali ya da sevdiği birisiyle cinsel ilişkiye girmesi, kendisi için hayırlı olacak güzel şeylerin yaşanmasına işaret eder. Rüyada tanımadığı birisiyle cinsel ilişkiye girmek ise olumsuz olarak yorumlanır. Rüya sahibi toplum içinde mahcup olacak bazı işler yapmasına delalet eder. Rüyada cinsel ilişki yaşayarak orgazm olan kişi için rüyanın bozulması anlamına gelir. Bu kişi rüyasında hasmı ya da rakibiyle cinsel ilişki yaşadığını görürse kişiyi alt etmeye, başarılı olmaya işaret eder. Rüyada cinsel ilişki yapanları görmek ise rüya sahibinin yakın bir dostunun ya da arkadaşının biriyle cinsel ilişkiye girdiğini görmesi o kişiye bir faydasının dokunacağına delalet eder. Rüyada erkekle cinsel ilişki ise maddi olarak zorluk çekmeye delalet eder. Rüyada bir kadınla cinsel ilişki yapmak ise başının ağrımasına sebep olacak olaylar yapmaya işaret eder. Rüyada helali ile cinsel ilişkide bulunmak hayra, rahatlamaya, feraha işaret eder. Kazancının artmasına delalet eder. Rüyada eşi dışında birisiyle cinsel ilişkiye girdiğini görmesi olumsuz olarak yorumlanır. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.